Merhaba arkadaşlar, ben Nihal Usanmaz. Afyonkarahisar Gençlik Merkezi'nde işaret dili eğitimleri veriyorum. Ayrıca okul öncesi öğretmeniyim. Bugün sizlere evde ailecek oynayabileceğiniz hafıza kartı oyununu anlatacağım. Bu oyun için gerekli olan materyaller bu şekilde hafıza kartları. Ben bunları evde yapmıştım. Sizler de bunu evde kartonlara yapabilirsiniz. Benim kartlarım mesleklerle ilgili ama siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Hayvanlar olabilir, sayılar olabilir. Bu size kalmış ve kartımızın sayısı da önemli değil. Kişi sayısına göre sayıyı arttırabilirsiniz. Benim şu an burada 20 tane kartım var. Bu oyun dikkati geliştiriyor hem de sınıflandırma becerisini geliştiren bir oyun. İsterseniz başlayalım. Bu kısımda arkadaşlar önemli çünkü hafızamızda tutmamız gerekiyor resimlerin yerlerini. Şimdi kartlarımızı ters çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Oyuna evin en küçük bireyinden başlayabiliriz. Öncelikle oyuncumuz bir tane kart çevirecek. Evet, çeviriyoruz. Evet, görüyorsunuz kartımızda itfaiyeci çıktı. Şimdi bu itfaiyecinin resmini bulmaya çalışacağız. Bakalım. Evet, bu olmadığına göre bunu tekrar ters çevireceğiz. Ve sıra diğer oyuncumuza geçecek. Diğer oyuncumuz kartını çevirecek. Evet, yine istediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. Evet, kartımızda bir öğretmen çıktı. Şimdi bunun eşini bulmaya çalışacağız. Evet, kartımızın eşini bulduk. Bu kartı yanımıza alıyoruz. İsterseniz bir tane daha oynayalım. Bunu çevirmek istiyorum. Görüyorsunuz bir tane aşçımız çıktı. Şimdi aşçı resminin eşini bulacağız. Evet, bulduk. Bu kartı da yanımıza alıyoruz. Oyunumuz bu kartlar bitene kadar devam edecek arkadaşlar. Ve en çok kartı toplayan oyunu kazanıyor. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Sizler de evde kalarak kendinizi geliştirmeye devam edin. Herkese iyi hafta sonları.